Herkese selam dostlar. Minecraft Survival serimizin 12. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Vectorus'tan Ahmet var. Ahmet, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet dostlar, bugün nano farmlar yapacağız. 2 ya da 3 tane yapacağız. Ve bizim eşek ve atlara <laughs> küçük bir baraka yapacağız. Gayet güzel olacak ama
Az önce iki blok sıçradım.
2 blok mu sıçradın? Yapılır abi.
Şuradan geldim, yandım, sıçradım.
Vay be. Onun o ayarı oluyor işte ara sıra. Neyse, boş ver. Şimdi dostlar, arada bu 11. bölümle 12. bölüm arasında yaptığımız bazı değişikliklere bakacağız. Bir saniye Ahmet, bir saniye, geleceğim <laughs> geleceğim ya. Şimdi dostlar, buraya mürekkep balıkları falan geliyor. Bu kayıkları oynatıyordu. Biz buraya böyle bir şey yaptık. Bura korunsun diye, yani uzaklara gitmesin diye. Orada bir şey oldu sanki de <laughs> neyse. Sonrasında buraya bir ağaç diktik. Burada huş ağaçları falan vardı ya dostlar. O açıkçası çok kötü gözüküyordu. Ben de buraya rastgele bir sallamasyon bir şey yaptım. Aşırı güzel durdu. Çok beğendim. Sonra başka göstereceğimiz bir şey şu iç kısımlar var. Bakın görüyorsunuz. Şuraya bir şöyle şey attık. Ne denir? Cam tarzı ama cam değil abi. Bakmalık, dışarı bakmalık mekan. <laughs> Buraya görmüş olduğunuz gibi hatta şöyle gösterelim. Burası da böyle oldu. Gayet güzel oldu yani. Sonrasında buradan böyle direkt nehire bağlanıyor da burada balıklar... Lan balıklar nerede ha? Şu aşağıdaymış abi hepsi ya. Buradan böyle bir geçit bıraktık ve burayı da güzelleştirdik.
Şurada şurada.
Buraya bir tane balık farmı kurduk dostlar. Bu balık farmı AFK olacağımız zaman video dışında falan. Şu anlık daha bir şey yok. Daha yeni yapıldı zaten de. Sonra yer dizaynlarına falan geldik. Aralara andezit ve bu taştan attık. Bu taşın adı neymiş bakalım. Yontulmuş taş tuğlaymış bunun adı. Bundan ben de nota blokları açık değil. Bir de dostlar bu biraz daha kapasiteyi arttırdık. Çünkü biz video dışında yanlışlıkla AFK bırakmadık. Direkt açık bıraktık. Sunucuya girmemiz bayağı zorlaşmıştı. Burada bayağı bir ip falan duruyordu. Yünleri bu kısma, orada da yine aynı şekilde Ahmet'in çıktığı yerde. Bu arada yeni klavye geldi. Alışkın değilim. Çok alışacağız ona da. Yukarı şöyle çıktığımızda görmüş olduğunuz gibi burada boyalar duracak. Çiçekler de olacak. Bir de halılar falan duracak işte burada. Şu kısım şöyle ip. Hatta şuralar full dolu. Şuraya kadar gelmişiz. Şura full dolu. Burada da yünlerimiz olacak. Böyle görmüş olduğunuz gibi burası da küçük bir depo alanı olacak. Şimdi Ahmet gel istiyorsan sen de şu nano farmlara başlayalım. Bu arada bir ateş şeyi falan da onları da gösterelim de sonra sorun çıkmasın. Evet dostlar, görmüş <laughs> olduğunuz gibi şu Ahmet'in sarı olan, benimki şu ortadaki. <laughs> Ahmet'in eşekleri falan duruyor burada.
<laughs> Tiplere bak. Lan lan kelkiniyorum ana dur. Neyse dostlar, biz şimdi nano farm yapımına geleceğiz. Buraya nano farmları kuracağız. Ama şimdi Ahmet sen bize şey yapsana. Şu maden girişinde alttaki sandıkta çapa vardı, onu getir be abi. Şimdi biz de nano farm yapımına başlayalım. Şimdi bir tane bundan, 3 tane bundan. Şunların yarısını dızlayalım. Bu arada bu cama da çok gerek yok ama neyse kalsın abi, alalım. Hatta biz ihtiyacımız olduğunda alırız, burada kalsın. Ahmet versene. <laughs> Ne abi?
Aldı boruyu gördün mü?
Hayır abi. Şimdi sen o çapayı bana versene Ahmet.
Hı hı.
Sana zahmet. <laughs> Niye vermiyorsun lan?
Al al verdim al.
Şimdi şuradan da Ladin'in şeyini de alalım. Hatta Ladin'le mi ya? Ya Ladin'le yapalım, boşver. Şimdi şuraya kuracak isek.
Efe patatesimiz var.
Evet, patatesimiz var. Ya arkadaşlar biz patates buluyoruz, bunlar kayboluyor. Nereye gittiğini biz de bilmiyoruz. Şimdi dostlar, nano farm yapımı çok basit. Şöyle hatta ben şöyle bir şey yapacağım. Şu aşağıya. Şöyle şundan atacağız. Sonra bunu buraya koyacağız. Ekstrasından buraya bunu çakacağız abi. Bu buradan şey alacak. Sonra bu taraf... Ahmet kemik tozu getirsene. Bunların içine kemik tozu koymamız lazım. Sonrasında dostlar şu iki kısma, yan kısma şöyle tahta atacağız. İstediğinizi atabilirsiniz. Onda bir sorun yok. Şimdi gözlemciyi arkadaşlar şuradaki dispenser'a bakacak şekilde koyuyorsunuz. Ve sonra şu hepsini yaptıktan sonra şu boş kalan kısımlara da redstone tozunu yerleştiriyorsunuz. Son olarak da dostlar şöyle bir şey yapacağız. Ahmet çok teşekkür ediyorum. Abi içine koysaydın iyiydi ya. Sen içine hallet de.
Tamam at bana gel.
Aynen. Dostlar şu kısma da bir tane piston atıyorsunuz. Yapışkan olmamasına dikkat edin. Sonracığıma şu kısma da bir tane istediğiniz blok koyun. Ben merdiven koyuyorum. Böyle çok fena durmuyor. Güzel duruyor açıkçası. Sonrasında yapacağımız başka şu vardı. Ne vardı lan? <laughs> Unuttum abi yapacağım şeyi. Ha evet, çok bir şey kalmamış abi.
Daha yapacağını bilmiyorum ya.
Yok hatta. Tamam. Biz sadece burada patates yetiştireceğiz. Çünkü patates hem yemek kaynağı oluyor hem satabiliyorsunuz. Otomatik duman fırını sistemi de getireceğiz. Sonra dostlar şuradaki dispenser'a da bir tane şalter atıyorsunuz. Bu şalter bunları sınırsız bir şekilde çalıştırıyor. Ahmet hepsine mi? Biz zaten şeker kamışı, neyse abi sen hallet ya, hallet. Hatta ben dostlar göstereyim şöyle. Hatta şunları da hatta çok üstümüze şey kaplamasın. Şunları ver bana bir tane.
Hangisine koyacağım?
Ahmet üçüne de koy işte rastgele. Bir tane bir stack at, bir stack at yeter ya. Daha göstermelik yapacağız. Sonrasında şey yaparız.
Şuraya da at da. Tamam. Dostlar sonrasında şu köşeye geliyorsunuz, şalteri bastıktan sonra. Lan bir saniye, bu olmadı. Heh, tamam. Dostlar bakın görmüş olduğunuz gibi. Yalnız tam köşeye dik bastırmanız lazım. Bu arada ben bir oyunun sesini kısacağım. Şöyle kısalım. Görmüş olduğunuz gibi tam şu köşeye yerleştirdiğinizde dostlar. Hatta onu tam ayarlayamıyoruz ama. Bunu bir ayarlamanın yolu vardı. Görmüş olduğunuz gibi kolay bir şekilde bize geliyor. Ahmet al yersin. <laughs> O tarafa gitti abi. Şöyle tam tutturmanız lazım. Bir de aç olmayın abi. Tamam o zaman. <laughs> Aç olmayacağız. Buraya görmüş olduğunuz... Ya Ahmet ne yapıyorsun <laughs> deli ya? <laughs> Allah Allah. Görmüş olduğunuz gibi dostlar. Buradan da kolay bir şekilde oluyor. Evet şimdi geldik kemik toz sistemine. Kemik toz sistemi için de bunlar gerekiyor bize. Pistona ihtiyaç duymuyoruz. Ahmet sen hallet abi, sen yap. Aynen. Sonra dostlar 1, 2, 3, 3 boşluk bırakacak şekilde şuraya yapalım. Aynen 3 boşluk gayet güzel. Olmayabilir. Evet olmayabilir. Şöyle 2 yapalım. 2 daha mantıklı. Burada da aynı işlemi uyguluyoruz neredeyse. Gözlemciyi almamışım. Şöyle gidelim. Şu iki kısma. Bu arada ben yine biraz açacağım. Çok fazla şey almasın. <laughs> Ahmet.
<clears throat> Kaçırdım ya.
Allah ya kaçtı. Ama köylere de zarar verdin, yapma bence. Sonra dostlar şu üst kısma da gözlemci koyuyorsunuz. Buralara redstone tozu. Sonra şu aşağı kısımlarda redstone tozunu koyduktan sonra burayı şöyle yapıyoruz. Ekstradan da bir tane daha şey alalım. Tabi şeyimiz olmadığı için Ahmet. Kemik tozları olmadığı için ortadakilerini alıyorum ben. Şöyle alalım. Tamam. Şimdi şunu şöyle yarısını buraya at, yarısını buraya at, yarısını buraya at. Bunu da orada dikmenize gerek kalmayacak. Şöyle göstereyim. Ahmet nasıl? Buradan durabilirsin abi. Oradan da durmana gerek yok. Tamam. Bizim buraya açıkçası bayağı bir kemik tozuna ihtiyacımız olacak. Şimdi hızlı bir biçimde de diğerini de yapacağız. Çünkü zamanımız kısıtlı. İki tane geldik şuraya. Hop. Şöyle. Sonrasında sen bana şu kürekle şey ver. Şuraya atalım. Sonra buraya... Lan niye kapadın orayı? Sen mi kapadın? Kendi mi oldu? Aternos'tan mı oldu?
Ben neyi kapadım?
Oğlum baksana bak bak. Blok kazmada bir sıkıntı yaşıyor. Bu Aternos valla beni delirtecek ya. Sonrasında dostlar
Bir şey yapma.
gözlemciyi tekrar aynı şekilde dostlar ya. Başka yani gösterilecek bir şey yok. Bunun.
Şuraya koyuyorsunuz. Böyle ekliyorsunuz. Şu köşelere. Sonrasında şu kısma piston atıyorsunuz. Bunu atıp buraya da bunu koyduğumuzda Ahmet.
Bu ne?
Aynısı Ahmet yani, farklı bir şey mi? Çekil lan. <laughs> Ha. Görmüş olduğunuz gibi burada böyle güzel bir biçimde oldu. Şuraya da şöyle uzatırsak sorun olmaz. Tamam. Dostlar bura gayet güzel oldu. Nano farm sistemi. Biz bunu zaten video dışında gayet güzelleştiririz. Şimdi Ahmet, asıl önemli işe geldik. Asıl önemli işimiz de biliyorsun baraka yani, ne diyeyim. <laughs> Buraya ben bir uyuyayım ilk önce ya. <laughs> Ahmet bak. <laughs> Ne yapıyorsun lan sen? Tamam dostlar, şimdi bize güzel bir baraka yapımı lazım. Evet. Ahmet ne yapıyorsun deli gibi? Sen o eşeklerle ilgilen. <laughs> Ben bir şey demiyorum sana. Şimdi dostlar 1, 1, 2, 3 şöyle koyacağız ama tabii böyle koyulmuyor. 1, 2, 3 şuraya atacağız. Bir tık daha atalım şöyle, tamam. 1, 2, 3 bu tarafa karşılarına atıyoruz. Ahmet sen bunlardan soyulmuş ladinle 2 tık çıksana yukarı. Birleştirme ama. 1, 2, 3, 4 yaptık. 1, 2 attım ben sana ladin buraya da. Neyse. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam. Güzel oldu. Sonra şuraya ekliyoruz. Bir tane de şuraya ekledik mi? Tamam. Dostlar böyle bir iskeleti olacak şimdi. Ben şu kısımları halledeceğim. Ahmet sen de o kısımları hallet. Tamamdır. Ahmet 2 diyorum. 3 çıkıyorsun. <laughs> 2, 2, 2 çıkacaksın. Ha öyle. Sen 3 blok çıkıyorsun. Tamam. Şu aralara şöyle bir şey ekleyeceğiz. Böyle sanki birleşmiş efekti veriyoruz şu anda. Buraya merdiven atalım. Ahmet konuş lan, dilini mi yuttun?
Cebime koydum.
Allah Allah, dilini cebine koydun. Şimdi aynen. Sonrasında Ahmet sen şey yapsan güzel olur. Bir çit bir şey koyacaksın ama bak şuralara atacaksın Ahmet. Şu dış kısımlara bak, baksana bak. Dış kısımlara çit kapısı ekleyeceksin. Şuralara normal çit ekleyeceksin. Arkaya çit, öne çit kapısı. O misal gideceğiz. Şöyle ben.
Hiçbir şey anlamadım.
Ya Ahmet sen çit kapısıyla çit yap. Ladin. Bu arada şu malzeme var mı ya? Bir saniye. Varmış, tamam. Nasıl hiçbir şey anlamıyorsun ya? Dangos.
Çit kapısı dedin. Çit dedin. Öyle yani.
Tamam. Tamam, ben sana yerleştireceğin yerleri gösteririm. Şuraları şöyle atak da sonra yaparız ya. Atak. Panik atak. Eskeleton atak.
Oy oy. Buraya koymamışız. Ahmet bak. Ha, hayır hayır, buralara böyle değil. Normal çit buralara. Şu kısımlara full çit kapısı ama. Full yani şöyle dolduracaksın 3 bloğu da. Şuralara böyle, arka kısma da böyle. Aynen. Sen öyle ekleye dur. Ben de çatı kısmını halledeceğim. Şimdi nereye?
Buraya ne koyuyorsun?
Oraya da çit koy. Şuralara full aynen böyle çit kapısı ekleyeceksin. Ben de çatıyı halledeyim. Şimdi çatıda biraz şey gerekecek. Sıralı olacak şekilde gideceğiz. 32 tane yetmezse de alırız ya. Şimdi dostlar. Bir şu köşeler 3 şöyle olacak. Bütün köşelere bunu aynısını yapalım.
Şuralara kapı koyuyordum değil mi?
Hı?
Ben buralara kapı koyuyordum.
Evet, oraların hepsini kapı. Hatta istiyorsan şu araları da kapat bak. Şu araları çitle kapat, hepsine bir yer olsun. Ha, şuraya atmamışız. Lan üstümüzde şey yok ha. Şunu da şuraya atalım. Şöyle geliyoruz. Sonra bütün köşelere aynısını uygulayacağız işte ya. Sonra dostlar. Şimdi şuralar tam blok olacak. Tam blok Allah. Tam blok merdiven. Tam blok merdiven. Tam blok merdiven. Tam blok. Tam blok. Bu kısma da aynı. Allah. Tam blok. Blok merdiven. Tam blok merdiven. Tam blok merdiven. Tam blok. Ahmet sen de şey yapsan olur mu ya? Merdiven yapıp bak şu çatı kısımlarına bana baksana Ahmet. Ama dur ya. Bir saniye. Benim onun için bir şey yapmam lazım da. Neyse ben şu çatıyı halledeyim Ahmet, bir saniye. Şuraları da şöyle kapatalım. Şurayı şöyle yapalım. Tam çatı yani şey az buçuk <laughs> belli oluyor.
Düştüm ya.
Tamam. Şimdi Ahmet. Şu kısma şöyle atacaksın. Bak. Aşağıdan bak. Aşağıdan bakman daha önemli. Bak bu üst kısımları şöyle yapacaksın. Aynen. Şunun aynısından yapacaksın Ahmet. Ben de o sıra tam bu kısımdan dostlar şöyle çıkacağız.
Ya alttan yap gitsin daha kolay.
Yok oğlum, alttan birleşiyor şöyle. Ya neyse ama. <laughs> Şöyle oldu. Ahmet ben şu taraftan başlayayım o zaman. Bak bura boş kalmış. Dur ben burayı hallederim.
Tamam. Bu kısım da oldu dostlar. Şimdi şu kısımlar, bununla bitişik olmayan kısımlara şöyle tekrardan basamak atacağız. Şöyle atalım, böyle, öyle. Ahmet son kısım kaldı. Orayı da halletsen güzel olur. Şöyle atacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Tamam. Sonrasında dostlar şu aralara da şöyle tuzak kapısı ekleyeceğiz. Ahmet üstte alakalı bir sorunumuz kalmadı. Evet. Tamam dostlar, görmüş olduğunuz gibi çatı dizaynı halloldu. Son olarak Ahmet, şöyle bir şey ekleyeceğiz. Şu kısımlara şöyle ekleyeceğiz. Sonrasında da köşeleri dönüşte ladin basamak ekleyeceğiz ama bu buradan olmadı, bir saniye. Tam tersi. Şu yukarıdan olacak. Senden şimdi ne isteyeceğim <laughs> Ahmet biliyor musun? Bak benim üstümde olacak onlar. Sana veririm ben şimdi sonra. Bak bütün surlara şöyle yapacaksın.
Evet. Oğlum gitti.
Bak duvar şundan bir de şundan. Şöyle yapacaksın bütün duvarlara. Al.
Ana.
Sen halledersin abi o işi. Ben de bu köşeleri halledeyim. Şimdi dostlar bu köşelere tuzak kapısı. Şu kısımlara da şöyle normal şey gelecek. Ama bakın şu kısımlara şöyle bir şey eklesek daha güzel durabilir. Bu arada onu alamadım ben ya. Aldım, tamam. Şimdi tuzak kapısı ver abi sen bana tuzak kapısını. Şunları yapalım. Şimdi ben şöyle alsam daha mı kafi? Bir bundan bir bundan. Tamam, şöyle köşeye dönelim. <laughs>
Bir şey yok, bir şey yok.
Ahmet bak şuralara da ekle. Şu kısımlara. Bütün kolonlara dedim ya. Yanlış mı dedim bilmiyorum da.
Öyle mi koyuyorum?
He, hepsine koy. Aynen aynen öyle. Şimdi birazdan da dekorasyona geçeceğiz.
Buraya koymayayım herhalde.
Yo, yo, oraya koy olmaz. <laughs> Şuraya koy. Yo, yo, öyle koyma koyma. Ya da koy mu koy. Yok koyma, kötü durdu ya. Bir yanına koy.
Bence de.
Orada bir tane daha boşluk yer var. Şu kısımlara da şey atacağız. Şöyle atalım, daha mantıklı olur. Aa yok lan, buralara şey gelecek senin. Pardon, ben burayı boş zannettim. <laughs> Neyse. Şimdi şuraya atalım. Geldik dekorasyona. Ahmet, dekorasyon işi benden sorulur.
Yok ya.
Yok ya mı? Nasıl yok ya? Ben yapıyorum ama bütün dekorasyon.
Aa Efe.
Efendim Ahmet.
Baksana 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 baksana.
Dur dur bir saniye.
Bak şimdi ne göstereceğim.
Bak bak.
Ne yapıyorsun?
Şimdi bir şöyle var.
Öyle daha güzel.
Bir böyle var.
O şey, o sidil daha güzel abi.
Şöyle.
Aynen. Hayır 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 hayır. No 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 no. Tamam, şu dış dizaynı böyle yaptık. Ahmet bize çakılla şey gerekli bir sürü. Aa yok, burada iri tane toprak varmış zaten ya. Şimdi Ahmet Bey. Şu aralara
Ne koyacağız lan oraya?
iri taneli toprak.
O ne?
Al abi, sen de yarısını şu tarafa döşe. Ben de bu tarafa döşeyim. Aralıklı şey yap da çok fazla olmasın. Yani tam tamına yetsin. Eğer yeterse de elinde boş gördüğün yerlere sabitle gitsin ya. Bizim buraya kazan da koymamız gerekecek. Bu atlar eşekler ne içsin? <laughs> Bak şuraya atarsın. Mesela şuraya atabiliriz. Başka şuraya koyarsın. Bitti benimkiler. Sonra şuradan da bir de ekstradan yol çekelim.
Bende 6 tane daha var.
Şöyle. Ama sen boş gördüğün yerlere doldur ya. Tamam dostlar, görmüş olduğunuz gibi burada böyle oldu. Şimdi son olarak çim. Ahmet bize biraz daha çim ve buton lazım. Ben hemen bir gideyim. Dostlar ben yukarıya bir sandık sütununa yol yapım malzemelerini eklemiştim. Evet, buraya görmüş olduğunuz gibi. Şimdi biz biraz çim alalım. Biraz da düğme alalım. Oraya koymalım. Ahmet kazan yapabilir misin be bize? Kazan nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Kazan ceplemiş.
Ha, ceplemiştin. Onları getir. Onlara bir de su koymamız lazım. Bunların yani su içiyormuş gibi bir dizayn olur.
Tamam.
Nerede lan kazanlar? Kazanlarım nerede lan?
Mesela rastgele atıyorum ya. Eğer eşitse de yapabileceğim bir şey yok. Bu arada bu içeride fener atmamız gerekecek. Fener varmış zaten. Şu içerilere de ortalara, orta kısımlara da atalım. Köşelere atmadık. Hemen gidelim atalım. Dostlar serimiz diyorum ya. Krallığımız gayet güzel bir şekilde büyüyor. Sizin destekleriniz bizi daha çok güçlendirecek. Nasıl bir söz ya?
Destekleyin bizi.
<laughs> Destekleyin beni. Destek istiyorum sizden. <laughs> Koşamıyormuşum ya.
Ah, yanlışlıkla koydum bir tane.
Öyle değil, öyle değil. Şöyle şuraya koyacağız. Ana suyu alaydım bari.
Su koydum lan ben onun içine.
Bak şuralara atacaksın. Şöyle. Dur ben hatta yerlerini deşeyim de sen at.
Oğlum hayvan yerden su mu içecek?
Ya içecek işte. Şimdi şuralara koyalım.
Ben o kazanı nereye koydum ya? Nereye fırladı? Kaç tane kazan lazım?
1, 2, 3, 4 tane gerekli. Tamam ben hatta şu ortaları da açayım da.
Al, aha 6 tane oldu.
Tamam sen o köşelere at abi. Ben yerlerini açtım. Köşelere diyorum ya. İşte oralara at gitsin ya. Tamam. Sen oralara kazanları fırlat. Ben de vatandaşları yerleştireyim. Senin attan baş yap mesela. Şöyle. Lan at kaçıyor. <laughs> Tamam.
Az kaç.
Dostlar görmüş olduğunuz gibi buraya böyle teker teker yerleştireceğiz. Bunun eğeri yok. Şimdi sıra benim atta. <laughs> Lan lan lan. Lan geçsene salak. <laughs> Deli midir nedir? Lan kaçma hemen.
O atları biz bir doyuralım.
Evet abi şu eşeği alalım abi şimdi. Kaçma işte 2 dakikada ya. Hemen nereye gidiyorsun? Bunları da maalesef ki şöyle getireceğiz. Anam burada değildi pardon burası şey. Gel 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 gel. Bir yerde iki tane at da eşek de kalabilir ya.
Bir şey olmaz. 2 tane eşek koyarım ben oraya.
He, o eşekleri bak o köşedeki eşeği şey yapabilirsin mesela. İki tane koysak fena olmaz. Çünkü katır da gelecek ya. Abicim gider misin? Tamam. Onu da onunla aynen. <laughs> Yalnız oraya girmedi abi. Şuradan götürmen gerek. Aynen. Dur ben şuna çıkayım da. <laughs> Şöyle bak anladı abi. Gel koçum gel koçum. Tamam geldi. Şuradan bir çıkalım. Çık Ahmet. Ben de ben de. Kapat. Heh, tamam dostlar. Çok güzel olmadı mı ya? Şu sona da katır gelecek Ahmet'in. Lan ne yapıyorsun lan? <laughs> Evet. Görmüş olduğunuz gibi dostlar. Minik barakamız da oldu. Gayet güzel oldu bence. Hoşnut oldu. Buradaki malzemeleri de biz video dışında taşırız. Ekstradan dekorasyon yapacaksak da dekorasyonu hallederiz. Ben bir uyuyayım. Yavaştan sonra da videomuzun sonuna gelelim. Yapılacak başka bir şey kalmadı.
Daha göstermediğin yerler var, olmaz böyle ya.
Aa şura değil mi? Gelin gelin dostlar.
Burada, burada, burada. Böyle bir boşluk vardı. Buraya aksolot atmaya karar verdik. Ve görmüş olduğunuz gibi buraya da bir yapay bir tane ağaç yaptım. Bu arada işte şurada da var galiba. Ben göstermemiştim. Görmüş olduğunuz gibi buraya da bir tane yaptım. Burada böyle bakın Ahmet de yüzüyor abi. Ahmet sen de yüz. Evet, görmüş olduğunuz gibi buralarda.
Aksolot da nadir ha, öyle normal değil bak he.
Evet vallahi bakın Nadir Ahmet sen delisin, sen delisin. Deli, deli Ahmet. <laughs> Lan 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 lan. Neyse. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim o zaman. Bir videomuzun da sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Sağ alttaki butona basarak da kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşürüz dostlar.